Üstünde. Ve aldı. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir 2,5 kilosu. Belki zorlar. Evet. Spin aldı. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yine bir gece avında sizlerle beraberiz. Arkadaşlar gece avında filoto kullanacağız. Benim bir tane dolapta lidakim vardı. Hatta göstereyim şöyle. Evet, lidakim vardı. Onu filoto yaptım. Bir tane attım. Bir tane de hazırladım. Atacağım. Arkadaşlar bunun için çelik tel kullandım. Geçen hafta kaçırdım bir tane kofana. Takımı şu şekilde göstereyim. Görünüyor mu canım? Evet, çift iğneli bir tane filoto, bildiğimiz filoto takımı. Şimdi bunu atacağız. Evet arkadaşlar, yer olarak İzmir Kordon Gündoğdu Meydanı'ndayız. Sessiz, sakin, hava güzel, rüzgar az var. Su çalkantılı değil ama gene de umudumuzu kaybetmiyoruz. Arkadaşlar ufak bir vuruş aldım filotaya. İnşallah devamı gelir. Evet arkadaşlar, sabaha ettik gene. Şu an Madya'da vuruş var. Uzağa bir tane madya attım. İnşallah alacak gibi şu an. Öyle görünüyor ama. Evet, güzel vuruyor. Hadi aslanım, hadi kaplanım. Devamı gelsin. Ah, güzel vurdu. Üstünde mi acaba ya? Üstünde. Yaklaştın istersen, zahmet olmazsa.
Diğerinin altında mı üstünde mi?
Güzel.
Bunu çözemedim de diğerinin altında mı üstünde mi? Görünüyor mu?
Bu da kötü ya. Herhalde.
Vallahi anlamadım ki ya.
Aynen. Yok olmadı abi. Hah. Yok.
Dolaşmış ya. Şurada. Şurada balık altta.
Boşlayayım mı diğerine?
Vallahi kalaması açık ama.
Açık mı? Ama aldım.
Eyvallah, sağ olasın. Hakkını helal et.
Abi helal olsun ne demek ya? Şöyle koyuyorum abi buna.
Tamam, sağ olasın. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ilk çupramızı aldık. Güzel bir çupra. Kilo üstü diyebiliriz. Tutamıyorum. Diğer oltayı da karıştırmış. Şöyle göstereyim. Biraz pislettik. Arkadaşlar bu arada Hayabusa'nın 1 numara circle'ını kullanıyorum. Madeyi taktıktan sonra bozulmasın diye biraz yem ipiyle bağlıyoruz.
Aldın mı abi?
Aldım.
Nasıl girdi mi?
Vallahi orta boyu ya. Pek öyle hamlı şamlı bir irilik yok ama. Yine sabah aldıklarımdan iyi yani. Sana öyle söyleyeyim.
Bunlar da misket ya.
Şunlara baksana. Bunlar daha kötü ya. Atacaksan birkaç tane al dene.
Bazen geliyor böyle böyle. Güzel madya. Bir tane dener.
Al birkaç tane at.
Ha birazdan alırım abi çekince. Bakayım.
Bizde öyle art niyet yok yani.
Ufaklardan bir tane. Abi.
Başkaları gibi öyle art niyet taşımıyoruz.
Bizde sıkıntı yok abi. Şimdi buraya bak.
Aynen. Vakit geçsin, balık da gelsin, daha güzel vakit geçsin.
Valla spinin başında duruyor ama almıyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksınız. O kadar panik yaptık ki kayda girmeyi unutmuşuz. Bana hak vereceksiniz. İşte bu yüzden. Ama çektim. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir 2,5 kilosu. Belki zorlar. Evet, çok güzel bir balık. Arkadaş hep öyle oldu ya. Geçen hafta da öyle oldu. Güzel balıkta video basmayı unutuyorum ya. Poşete girmedi ki anasını satayım. Neyse aldık ya. Kaçmadı ya.
Gene zor sığdı ama.
<laughs> Vallahi. Kaçmadı ya. O da yeter. Dayı, senden bir şey isteyeyim mi ya? Sana zahmet.
Başkası var mı?
Var. Bir tane, iki tane aldım. Burada duruyor. Bakacağım.
Yok oğlum, gelin. Bak maşallah. Maşallah.
Allah razı olsun dayı. Evet arkadaşlar. Kaptana vuruş var. Almasını bekleyeceğim. Evet. Spin aldı. Ve aldı. <laughs> Geliyor. <coughs> Kim kahve istiyor?
Bunda da var. Yok, onu sen mi taktın?
Olabilir, ben takmışımdır. Çünkü uzağa attım bayağı. Onun kalaması açık ya, bir şey olmaz. Hatta üstünden de alabiliriz. Ben şöyle yaklaştırayım sana. Sen eğil eğil eğil. Tamam. Eyvallah, Allah razı olsun. Oo, bu güzelmiş. Elini kesmesin. O oturdu mu zor çıkıyor ya.
Bizde şey var ya, onunla çıkartırsın.
Dur ben getireyim onu. Yap atışını, yap yap yap. Çıkmadı değil mi?
Bunlar bugün çiftlikten kaçmış herhalde. <laughs> Rastgele.
Yok, orijinal. Allah razı olsun. Al yanak. Madya attım, madya madya. Evet.
Oo.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ortalığı kana buladı.
O daha büyük.
Hı, o bayağı büyük. Final çupra sonuçta. Bir de göç çuprası, buranın çuprası değil. O yüzden rağbet oluyor.
Bu dönem göç zamanı.
Aynen, içeriden geliyor böyle yemlenerek geri çıkıyor. Buranın çupra zaten böyle rengi bir tuhaf olur. Böyle yeşilimsi pis bir rengi olur. Bunlar gümüş, çok güzel.
Güzel o zaman yani.
Al yanak, al yanak.
Sağ olun, teşekkürler.
Kullanabilir miyim?
Tabii tabii. Aa bir tane gitti ki. Aa iki tane kepçe gitti.
Ha, yok ya, ben yengeçleri ıslatacağım.
Ha.
Aynen.
Abi ne yapıyorsun?
Eyvallah delikanlı. Sen niye böyle geç geliyorsun ya?
Valla sabah babam beni kaldırmadı.
Hadi ya.
Yapacak bir şey yok. Senin o çektiğin videoyu gördüm abi.
Sen var mıydın?
Aynen, güzeldi. Şimdi gene mi çekiyor?
Aynen. Gene çekiyor.
Sen Madya mı kullanıyorsun abi?
Hı hı.
Tek tek Madya.
Aynen. Ben yengeç avı yapamıyorum ya.
Aldın mı?
Aldım. Bak şurada poşetin içinde.
Bakayım. Kanlı kan.
Evet, ortalık kan gölüne döndü. Maşallah de maşallah.
Allah güzelmiş abi.
Geceden gelip bekleyince <laughs>
Ne sen gördüm geceden bekliyorum sen.
Allah nasibi gönderiyor. Geceden gelip beklemek lazımmış.
Sen geceden mi geldin bugün?
Aynen. Geceden geldim. Görüşürüz canım. Sana da rast gelsin. Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Güzel balıklar yakaladık. Geceden geldik. Filoto yaptık. Granyoz avlayacağız diye. Granyoz vuruşu olmadı. Sabah da Madya ile çupra denedik. Güzel çupralar yakaladık arkadaşlar. Sağdan soldan da çeken oldu. 3 tane balık geldi. Bir tanesi 2,5 kiloydu. Diğerleri de 2-200, 2-300 civarıydı. Onları gönderdim. Güneşte kalmasın diye. Buzluk da yok yanımda. Arkadaşlar eğlenceli güzel bir av geçti. Eğer siz de beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız mutlu olurum. Bir de arkadaşlar abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Moral motivasyon açısından güzel oluyor. Bir dahaki avda görüşmek üzere. İnşallah güzel balıklar denk gelecek gene. Bir dahaki avda görüşürüz.